İstanbul kalabalık. İstanbul'un tüm derdinin, çilesinin de nedeni kalabalık olması. Hepimiz bezmiş durumdayız. İstanbul'un trafiğinden, keşmekeşinden, gergin insanlarından. Ama şunu da kabul etmek lazım. İstanbul dünyanın en acayip şehirlerinden de biri. İçinde yaşarken de çok belli olmuyor ama vallahi de öyle. Dünyada kaç şehir var ki iki ucu ayrı kıtada. Tarihi milattan önce altı bin yedi yüz yılına dayanan iki koca imparatorluğa da başkentlik yapmış kaç şehir var? Ben size söyleyeyim. Yok böyle bir şehir. Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Bu yaşıma kadar da bir sürü dünya şehri gezdim. Ama ne yalan söyleyeyim, İstanbul gibisini de görmedim. Şimdi İstanbul öyle güzel, böyle güzel de gerçekten keyfini ne kadar çıkartabiliyoruz? İstanbul'da yaşamanın bedeli büyük, tamam. Ama o bedelin de karşılığını almak lazım değil mi? İstanbul'u da biraz gezerek yaşamak lazım. Arabayla da bu iş kolay değil. Trafiğin en sakin olduğu zamanlarda bile arabayla bir yerden bir yere gitmek mümkün değil. Hele ki akaryakıt fiyatları bu seviyelere geldikten sonra böyle bir şey yapmak tam bir delilik. Ama bir motosikletiniz varsa, hele ki bunun gibi minnak bir scooter'ınız varsa trafiğiydi, benziniydi, hiç sorun değil. O zaman İstanbul sokaklarını fıtı fıtı gezmeye başlıyoruz ve Nekipedia ile gazlıyoruz. İlk durağımız Üsküdar. Üsküdar meydanındayız. Anadolu yakasının önemli merkezlerinden biri de burası. Sürekli gezip geçtiğimiz yer ama şu meydandan geçerken kafamızı kaldırıp bu camilere falan bakıyor muyuz bilmiyorum. Arkadaki cami Mihrimah Sultan Camii. Kanuni Sultan Süleyman'ın Hürrem Sultan'dan olan kızı. Aynı zamanda Sadrazam Rüstem Paşa'nın da eşi. Mimar Sinan'ın da acemilik dönemi eserlerinden bir tanesiymiş bu cami. Şimdi ben mimar değilim. Dolayısıyla size caminin mimari özelliklerini falan anlatmayacağım. Benim işim hikaye anlatmak. Bu caminin de çok güzel bir hikayesi varmış. Anlatmazsam olmaz. Mihrimah Sultan, koca Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı. Evlilik çağına geliyor. Damat adayları kapıya diziliyor tabii. Ama Kanuni'nin kızını almak kolay değil. İki aday var. Biri Rüstem Paşa, diğeri de Mimar Sinan. Kanuni ölçüyor, biçiyor, düşünüyor, taşınıyor ve sonunda kızını Rüstem Paşa'ya vermeye karar veriyor. Sinan, Mihrimah Sultan'a deliler gibi aşık. Ama ne yapsın? Padişah kararını verdi bir kere. İtaatsizlik etmek olmaz. Aşkını kalbine gömüyor o da. Mihrimah Sultan, Mimar Sinan'dan kendisi için Üsküdar'da bir cami yapmasını istiyor. Yapıyor Sinan camiyi. Aradan yıllar geçiyor.
Bu sefer Edirne Kapı'ya bir cami yapılması gündeme geliyor. Bu camiyi de Mimar Sinan yapıyor. Bu camiye de Mihrimah Sultan Camisi deniyor. İstanbul'da Sinan tarafından yapılan iki Mihrimah Sultan Camisi var anlayacağınız. Peki Mihrimah ne demek? Mihir Farsça'da güneş, mah ise ay demek. Mihrimah Sultan'ın doğum günü de yirmi bir Mart. yirmi bir Mart'ta burada Üsküdar'daki caminin minareleri arasından ay doğarken Edirne Kapı'daki caminin minareleri arasından güneş batar. Mimar Sinan'ın kalbine gömdüğü aşkı kimselere tek bir söz söylemeden böyle anlattığı söylenir hikayede. Ama dediğim gibi bu bir hikaye. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış kim bilir. Neyse, hadi bakalım yollara düşelim. Yolumuz uzun bugün. Beylerbeyi'ne geldik. Beylerbeyi'de harika bir mola vereceğiniz, İstanbul'da da Boğaz manzarasını en güzel tadımlayabileceğiniz noktalardan bir tanesi. Etrafta bir sürü kafeler, restoranlar. Girin bir tanesine çay için, yemeğinizi yiyin. Bütün günün stresini kolayca atabilirsiniz. Buraya geldiğimizde de arkamızda hepimizin halk adında bildiği Beylerbeyi Camii var. Tabii Hamidi Evvel Camisi olarak da biliniyor. on sekizinci yüzyılda yapılmış, Boğaz kenarında yapılmış harika bir cami. Geç bir zamanda yapıldığından Avrupa mimarisinden esintiler var caminin tasarımında. Barok üslupta yapılmış. Siz de buralara geldiğinizde bu camiyi mutlaka görün. Motorunuzu uygun bir yere bırakın, Beylerbeyi sokaklarında yürüyün biraz. Beylerbeyi'ne zamanında Bizans döneminde Stravros deniyormuş. Hatta burada aynı adı taşıyan bir de dere varmış ama kuruyup gitmiş. Bir de altın haçı olan bir kilise olduğu söyleniyor ama biz göremedik. Yani İstanbul'un içinde olup buralara gelmemek, bu Cem Yılmaz'ın dediği gibi gelmek lazım. Hiç gelmiyoruz. Abi geldik ya. Yok yok, hiç gelmiyoruz. Müthiş.
Yaşamıyoruz biz bu hayatı. Demin de sohbet ediyorduk. Diyorduk ki bu pandemide falan filan hani böyle çok kapandık ettik. Şimdi bir anda sanki buraları hiç gelmemişim gibi. Ama gelmeyeli de nereden baksan bir on beş sene olmuştur. Çok şey kaçırdığımı fark ettim. Siz de binin motorlarınıza, atlayın gelin gezin buraları ya. İlla böyle çok lüks bir yere gelmenize de gerek yok. Çay var, kahve var. Her şey var. Çengelköy'e geldik. Burası İstanbul'da eski Boğazkenarı köylerinin havasını koklayabileceğiniz nadir yerlerden biri. Son birkaç yılda Çengelköy epey kalabalıklaştı. Ama yine de ara sokaklarda eski zamanlara dair bir şeyler keşfetmeniz mümkün. Limonu böyle sıkınca daha lezzetli oluyor. Abi iki tane simit rica edebilir miyim? Şu anda neredeyim peki? Çengelköy Tarihi Çınaraltı Çay Bahçesi'ndeyim. Yaşı otuzun üstünde olanlar hatırlar. Burası meşhur Süper Baba dizisinde Fiko'nun kankası Nihat'ın kahvesiydi. Nihat'ı canlandıran Sümer Tilmaç aramızdan ayrıldı, toprağı bol olsun. Büyük oyuncuydu rahmetli. Pazar günleri özellikle kahvaltı zamanı burası cıvıl cıvıl oluyor.
İlla çay bahçesinden bir şeyler sipariş etmenize de gerek yok. Yanınızda getirdiklerinizle yiyebilirsiniz, karışan yok. Hemen buraya girerken bir fırın var. O da pek meşhur. Ben de fırından simit aldım. Şimdi çay da söyleyeceğim. Biraz boğaz kenarında simit çay keyfi yapalım. İstanbul'un tadını çıkaralım değil mi? Ya şimdi ayıptır söylemesi kokoreci midyeyi gömdük ama yani şu odun fırınından da şu simidin tadına bakmazsak bu manzaraya da çok ayıp olur ya. Hmm. Hayat güzel. Biz gençken, hatta böyle lise çağlarında affedersiniz okuldan kaçıp böyle karperdi, domatesli, salatalıklı simit alıp burada hep beraber kahvaltı ediyorduk. Şimdi o günler geri gelmez. Bütün arkadaşlarım buradan beni seyreden varsa yorumlara da yazsın. Eski dostlar. Şimdi biz geldik buraya ya. Burada da masa kapmaca var. Nasıl eskiden şey, yani böyle tatile gittiğin zaman şezlonga havlu koyuyorsun. Burada da öyle olaylar var. Yani masa burada kara borsa. Biraz erken gelirseniz ön taraflarda yer bulabilirsiniz. Biz şansımıza göre nispeten böyle güzel bir yer bulduk. Ama her türlü güzel yani. Hangi masada oturduğunun bir önemi yok. Önemli olan bu anı yaşamak. Kuleli'deyiz. Balıkçıların eksik olmadığı nokta. Eğer balıkçılıkla şu kadar ilgileniyorsanız zaten buranın İstanbul'da en iyi balık avlanabilecek yerlerden biri olduğunu bilirsiniz. Ben de gençken babamızla beraber çalışıyorken canımız sıkıldığında abimle ofisten kaçar buraya balık tutmaya gelirdik. Ama iyi bir balık tutucusu muyum? Kesinlikle hayır. Ama iyi yerim. Böyle kılçığını da ayırdım mı böyle hatırt diye ağzıma atarım. Ama tabii buralara kadar geldik. Bir şansımı denemezsem olmaz değil mi? Siz manzarayı şöyle bir seyredin. Ben bir iki dakika balık tutup geliyorum.
Kuleli'ye geldik. Burada bir şansımız denemek için. Yücel abi de burada. kırk seneden beri burada zaten e, olta kiralayan ve bu tür şeyler yapan abimiz. Mesela burada hiç balık tutmayı bilmeyen bir adam gelip senden kiralayabiliyor mu?
Tabii canım.
Nedir bunun şeyi?
İki tane, iki tane, üç tane kamış getiriyoruz. Kiralıyoruz.
Çok güzel. Ee, peki atmayı falan öğretiyor musun? Yani şöyle atabilirsin.
Tabii canım. En kralından öğretiyorum. Hemen, hemen öğrenme şekli var bende.
Vallahi.
Hemen öğretebiliyorum yani.
Tamam, süper. Belki bize de bir gösterirsin.
Tabii canım.
Ee, buradan ne çıkıyor bu boğazın bu kısmında?
Yani boğazın bütün balıkları çıkıyor. Yani bu bazı ekstra balıklar var. Onlar olmuyor yani buralarda bu levrek, mevrek falan boğaz balığı değil.
Ha ha ha.
Ama sırasıyla saymak istersek mesela istavrit, hamsi, sardalya, şu andaki bu, e, olan balıklar bunlar.
Harika.
Onlar ayrıldıktan sonra izmarit başlar.
Ha.
Onu ayrıldıktan sonra mezgit, barbun çıkabiliyor burada. On, yani, yani tabii canım akşam değil yani ama gündüz geleceksin.
Burada her akşam gelip burada balık tutup karnımızı doyurabilir miyiz? Ha, gündüz mü geleceksin?
Yani bazen akşam olmuyor balık. O zaman balık yerine tavuk yapman gerekecek. <laughs>
Peki kırk seneden beri buradaysan buradaki balık e, şeyi değişti mi? Nüfusu değişti mi? Yani eskiden çoktu, azaldı veya
Tabii canım, benim ilk başladığım zamanlar kamış falan yoktu.
volta balıkçılığı.
Olta balıkçıları vardı. Ben bile el oltası kullanıyordum ama sonra ilk oltamı ben Kıbrıs'tan getirttim.
Öyle mi?
Burası serçe parmak yeri, tamam mı?
Tamam.
Buraya koyuyoruz parmağımızı. Şöyle bak, bir, şöyle iki, misineyi tutuyorsun. Makineyi solla elle açıyorsun.
Ha, tamam.
Üç işlem. Ondan sonra getireceksin, şöyle koyacaksın. Kurşun bak şöyle yukarıda duracak. Yani bunu aşağıya böyle indirmeyeceksin. Kesinlikle indirdiğin zaman ya çaparı birbirine girer yahut daha yani atarken bile tınlama yapar. Bu tınlama şöyle tık diye tınlama yaptığı zaman kopma şansı daha yüksek.
Tamam.
Onu yaptırmamak için böyle dik başımızın üzerinden atıyoruz, tamam mı?
Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakayım kimse var mı? Bir. İki.
Bu kadar basit işte. Bunu yaptıktan sonra bu senin öğrenme şeklin. Yani bunu öğrendin sen.
Tamam, süper.
Yani bu kadar atamayanlar da var. Önüne düşürenler de var.
Yapma ya. Şimdi
Yukarıda bırakanlar da var. Şimdi tamam, bu e, teli kapattıktan sonra öne doğru çekiyorsun.
kapatıyorum. Çekiyoruz. Ha, daha ben çok yakındaymışım zaten.
Tabii yakına geldi.
Çekeyim mi?
Tabii. Çek şimdi. Bu yakına geldikten sonra devamlı çekiyorsun.
Tamam.
Boğaz'ın en eski mahallelerinden birine Kandilli'ye geldik. Her deprem sonrası televizyonda ismini duyduğumuz yerdeyiz. Neden? Çünkü burada Kandilli Rasathanesi var. Kandilli sokaklarında eski ahşap evler görmeniz mümkün. Boğaz'da da birçok tarihi yalı var. Öyle tek başınıza gezecekseniz eğlenceli olmayabilir ama çoluk çombala gezecekseniz rasathaneye uğramanızı öneririm. Çünkü çocuklara depremle ilgili bir de eğitim veriyorlarmış. Ama randevuyla içeri girilebiliyor. Ne yapıyorsunuz? Açıyorsunuz Google'ı, bakıyorsunuz telefona, basıyorsunuz, arıyorsunuz. Randevu alıp da öyle gidiyorsunuz. Evet, püfür püfür Boğaz'ı motorumuzla gezdik. Şimdi nereye geldik? Küçüksu Kasrı'na. Öncelikle kasır ne demek? Siz biliyorsunuz da kanalımızı takip eden genç arkadaşlar belki bilmiyordur. Kasır ne? Küçük saray ya da köşk demek. Şehrin de dışında yapılırmış bu kasırlar. E Küçüksu da zamanında şehrin dışındaymış tabii. E o zamanlar bir taraftan İzmit'e, bir taraftan Tekirdağ'a yaslanmış kocaman bir İstanbul yok tabii. Bu kasırlar da padişahların dinlenmek için konakladıkları yerlermiş. Biz de geldik burada konaklıyoruz. Küçüksu da zamanının sayfiye yerlerinden zaten. Zamanında delikanlılar ve hanımefendiler buraya gelirlermiş. Kayıklara binerlermiş, kürek çekerlermiş. Hoş da zaman geçirirlermiş. Hatta şarkısı bile var. Küçük suda gördüm seni. Ama siz benden değil, bu şarkıyı Zeki Müren'den dinleyin.
Küçük suda gördüm.
Neyse, dağıttım konuyu, toparlayayım. Nereye gelmiştim? Küçüksu Kasrı. bin sekiz yüz elli yedi yılında yapılmış burası. Mimarı, Boğaz kenarındaki birçok meşhur yapının mimarı olan Balyan ailesinin üyelerinden Nikaos Balyan. Kasrın biraz Avrupa'yı bir görünümü var. Buralara kadar gelmişken kasrın içini gezin derim. Ben bugün gezmeyeceğim, malum. Vakit geç oldu. Kasrın mesire alanı da var. Burada da takılabilirsiniz rahat rahat. Ama ben yola devam edeceğim.
Evet, Anadolu Hisarı'na geldik. Burası gezimizdeki son durağım ama merak etmeyin, daha ileriye doğru gezeceğiz ve bütün İstanbul kıyısını beraber gezeceğiz. Siz kanala abone olun, takılın peşime. Vallahi bizde bir şanssızlık var. Nereye gitse kapalı arkadaş. Benim gezip görüp gömmemi istemiyorlar herhalde. Buraya da geldik. Anadolu Hisarı da bir süreden beri tadilattaymış. Bir sürede daha tadilatta olacakmış ama tabii çevresi müthiş, harika. Gelmiyoruz. İnanın bana gelmiyoruz. Yıldırım Beyazıt döneminde bin üç yüz doksan beş yılında yapılmış Anadolu Hisarı. Burası Boğaz'ın en dar yeri. Karşıya uzaklık sadece altı yüz altmış metre. Nefesine güvenen yüzerek karşıya bile geçer. Aman siz yapmayın. Peki neden böyle bir hisar yapılmış buraya? İstanbul'un fethi falan diyeceksiniz, aman demeyin. Hikaye çok daha eskiye gidiyor. Cenevizliler Sinop ve Amasra'da koloniler kurmaya başlıyor. Bizans'la birlik oluyorlar. Cenevizliler kimler? Bugün İtalya'da Cenova'da kurulmuş bir devlet. Lise tarih kitaplarından da hatırlayacağınız gibi denizcilikte pek maharetli bu Cenevizliler. Akdeniz'in her yerine bir sürü koloni kuruyorlar. Sinop ve Amasra tarafında koloniler kurunca ne oluyor peki? Tabii ki boğazlar önem kazanıyor. Başka nasıl gidecekler buradan İtalya'ya? Tem otoyolu o zamanlar yapılmamış ki. Yıldırım Beyazıt da buraya bir hisar kondurunca olanlar oluyor. Sen misin boğazdan geçen? Sonrasında tabii Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almaya karar verince karşı tarafa Rumeli Hisarı'nı konduruyor. Neyse, onun da hikayesini Avrupa yakasının boğaz kıyısını gezerken anlatacağım. Burada bir sürü kafeler var, restoranlar var, oteller var. Ama bazılarının fiyatları biraz tuzluca. İçeri girmeden önce muhakkak fiyatlarını kontrol edin. Bugünlük gezimiz bitiyor. Tadı damağınızda kaldı biliyorum. Benim de tadı damağımda kaldı. Ama Royal Alloy'la İstanbul'u gezmeye söylediğim gibi devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde de buradan ileri gideceğiz. Aldınız benden ipuçlarını, sırada sizde. Alın sevdiceğinizi, yavrunuzu, annenizi, babanızı, arkadaşınızı ya da isterseniz tek başınıza, karar sizin. Nasıl istiyorsanız. İstanbul'un hep kahrını çekecek değilsiniz ya, biraz da motorunuzla sefasını sürün. Nekipedia'yı takip etmeyi de unutmayın. Çanları açın, yorum bırakın, like'ları kırın. Sizin orada olduğunuzu hissetmeye ihtiyacım var. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Yollarda da görüşelim. Bye.